Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Kasisli iniş parkurundayız. En sevilen serilerimizden ama gerçekten bitirilmesi çok zor bir parkur arkadaşlar. Peki bugün burada hangi arabalar var? Süper kamyonlar karşılaştırmamıza, süper kamyonlar serimize devam ediyoruz bugün ve bugün süper kamyonlar vs kim var? Panelvan arabalarımız var. Bugün süper kamyonları süper panelvan arabalarımızla yarıştıracağız kasisli iniş parkurunda. Gerçekten kasisli iniş parkurları öyle kolay bir parkur değil. İnanılmaz derecede zor parkurlar. Süper kamyonları biliyorsunuz abi, inanılmaz seviliyor bu serimiz ve süper kamyonlar panelvanlarla yarışsın abi diye bir sürü yorum gelmişti ve bugün bunu yapıyoruz. Hazırsanız hadi bir bakalım, buradan Mercedes Axor'u görüyorsunuz. Yanında bir güzel panelvanımız, süper panelvanımız Fiat Ducato bizlerle. Hemen arka tarafta Ford Cargo bizlerle olacak. Demir Adam'ın arabası, kamyonu, süper kamyonu ve rakibi olarak da Hyundai H350 panelvan var. Devam ediyoruz. Burada Isuzu NPR'yi görüyorsunuz. Çok güzel bir kamyon gerçekten, baya baya güzel. Çok sevilen süper bir kamyon. Rakibi ise bugün Peugeot Boxer. Devam ediyoruz. Son kamyonumuz ise BMC Fatih arkadaşlar. Recep abi kullanacak BMC Fatih. Rakibi ise Baldi'nin arabası. Baldi'nin panelvanı Iveco Daily. Abi kamyonlarda, panelvanlarda o kadar süper ve güçlüler ki kimin kazanacağını bilebilmek gerçekten çok zor. Önce o zaman Örümcek başlayacak kamyonuyla, daha sonra da panelvanlarla devam edeceğiz. Siz de bu arada favori kamyonunuzu veya panelvanınızı yorum bölümüne yazmayı, kahramanlarımıza desteklemek için videoyu beğenmeyi ve tabii kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım, şöyle bir kamyonun içine bir bakın. Çok güzel abi. Gayet güzel ve mükemmel bir kamyon. Tabii şimdi ya bu tarz kamyonlar kasisli iniş parkurlarında nasıl performans gösterir? Oy, abi kamyonla kasisli iniş yapmak çok büyük saçmalık diyecektim. Gitti. Abi bu ne böyle? Abi kamyonla kasisli iniş mi yapılır arkadaşlar? Yapılmaz, yapılamıyor. Gitti. İlk performanstan maalesef Aksor'un performansı, artık Örümcek atladı ve Aksor ta suyun dibine gitti.
Abi karaya şeyi oturdu resmen. Suyun dibine oturdu. İlk defa böyle bir şey görüyorum ha. Normalde bu kadar inmezdi bir anda. Ama o kadar ağır bir araç ki kamyon sonuçta suyun dibine gitti ve maalesef ilk performanstan başarısızlıkla başladık arkadaşlar. Batman'le devam ediyoruz. Batman'in arabası panelvanı çok güzel bir panelvan arkadaşlar. Fiat Ducato'yu biliyorsunuz. Hepinizin çok sevdiği, yine ülkemizde çok kullanılan panelvanlardan ama bugün süper kamyonun performansını özellikle ben panelvanlara göre daha çok merak ediyorum. Oo, güzel başladı. Bak burada lastik izlerini görüyorsunuz. Maalesef Aksor aşağı düştü örümcekle ama abi Ducato'nun performansa bakar mısınız? Bu nasıl güzel bir performans? İnanılmaz iyi gidiyor diyeceğim. Sakın güzel, az kalsın. Az kalsın aşağı düşüyordu. İlk bölgeyi başarılı bir şekilde tamamladı arkadaşlar Fiat Ducato. Şu an için ikinci bölgede umarım iyi bir şekilde tamamlanır. Şu an için panelvanlar kamyonlara göre kesinlikle daha iyi. Vay vay vay. Abi kamyonları çok seviyoruz. Çok güzel performanslar gösteriyor ama bu iş o kadar kolay değil arkadaşlar. Karşınızda panelvanlar var. Onları yenmek gerçekten hiç kolay değil. Ama şu an için panelvanlar kamyonlara göre daha iyi performans gösteriyor. Sırada Demir Adam var. Demir Adam'ın kamyonu çok güçlü ve çok süper kamyonlardan Ford Cargo arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakalım kasisli inişte ne yapacak? Tabii bizim için en önemlisi bu. Ya, kasisli inişi bitirebilmek hiç kolay değil. Özellikle bir kamyonsanız gerçekten 2 kat, 3 kat daha zor. Hatta yine bir sıkıntı başlıyor diyebilirim. Aman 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 sakın aşağı düşme. Ford Cargo. Abi düşme aşağı. Allah'ım yine gitti. Allah abi ne olacak böyle? İlk defa kamyonları bu kadar çaresiz görüyorum. Gerçekten bitirmek için çok çaba sarf ediyorlar ama abi ben size bir şey diyeyim mi? Bugün kamyonlar atla Demir Adam, atla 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 atla. Abi böyle bir şey olamaz ya. Bak bu kamyon yukarıya çıkıyor. Biraz önce Aksor direkt suyun dibine oturmuştu. Çok garip bir şekilde. Yani gerçekten olacak gibi değil. Bugün süper kamyonlarımız inanılmaz sıkıntıda arkadaşlar. Ya bu kadar sıkıntı yaşayacaklarını gerçekten hiç tahmin etmiyordum ama gördüğünüz gibi Aksor da buralarda bir yerlerde ama suyun altında bulmak hiç kolay değil. İkinci diskalifiye yine süper kamyonlardan geldi. Durum iyice kötüye gitmeye başladı arkadaşlar. Ve kaptanla devam ediyoruz. Rakibi biliyorsunuz diskalifiye oldu Ford Cargo ama Hyundai H350 çok güzel panelvanlardan bir tanesi. Şu ana kadar panelvanlar açık ara farkla iyi gidiyor zaten. Bunu hiç düşünmeye bile gerek yok arkadaşlar.
Hyundai güzel bir performans. Panelvanlar çok güçlü be. Gerçekten çok güçlü bu panelvan arabalar ama şu an bayağı bir sıkıntı var. Yola düzgün bir şekilde düşmesi lazım. Aşağı düşmeden kurtaracak gibi güzel. Birazcık değil, fazla fazla. Araba yani o kadar kötü hale geldi ki. Uy, bayağı bir sıkıntıda. Şu an için ilk bölgeyi rahatlıkla tamamladı Hyundai H350. İkinci kasis inişte de. <laughs> Abi ben size bir şey diyeyim mi? Kamyonlar bugün geldiğine pişman olacak gibi gözüküyor. Çünkü 2-0 abi. Yani şu an yarışan tüm kamyonlar diskalifiye oldu. Ama panelvanlara bakar mısınız? Fiat Ducato'dan sonra Hyundai H350'nin de performansı bugün gerçekten çok ama çok güzeldi. 2'de 2 ile helal olsun diyorum panelvanlara. Şimdi süper kamyonlarımızla parkura devam ediyoruz. Ve şimdi Thor'u izleyeceğiz. Thor gerçekten çok çok iyi kullanıyor. Isuzu da çok iyi bir kamyon ve benim herhalde bugün en favorilerimden biri diyebilirim. Yani Isuzu bitiremezse bir kamyon olarak arkadaşlar BMC Fatih'ten performans beklemeyin. Söylüyorum size. Ama Isuzu parkuru bitirirse bilin ki BMC Fatih de bugün başarıya ulaşabilir. Ama Isuzu bile şu an artık işleri sıkıntıya soktu. Ama size bir şey değil mi? Yine en iyisi Isuzu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Buraya kadar hala gelebildi. Belki bitirir. Belli olmaz. İlk bölgeyi bitirip bir rahatlayabilirsek çok güzel olacak. Ve çok iyi. Tamam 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 tamam, aşağı düşme. Tamam tamam tamam. Bakın abi, ilk bölgeyi ilk kez geçen bir kamyon Isuzu NPR oldu. İnanılmaz ya. Abi Isuzu varsa başarı vardır arkadaşlar. Kamyonlarda Isuzu gerçekten çok iyi gidiyor ama bitirebilecek mi yine de çok merak ediyorum. Aman aman aman. Sağ tarafa çok yanaşma. Hadi abi bitir şu işi. Yap şu işi be. Hadi artık. Ve işte budur. Abi olay budur be. Gerçekten budur. Şu parkuru Isuzu bitirdi ya, ben artık hiçbir sıkıntı yok abi. Gerçekten bir sıkıntı yok. Gerçekten mükemmel bir performans. Kamyonlardan ilk başarı Isuzu NPR'den geldi. İnanılmaz iyi. Yani sıfır başarıya göre en azından bir tane kamyonun bitirebilmesi çok çok güzel oldu arkadaşlar. Kamyonlar sınıfı için, süper kamyonlar için. Şimdi isterseniz panelvanlarla devam edelim. Superman'le devam ediyoruz. Arabamız çok güzel bir panelvan yine. Peugeot Boxer karşınızda. Yine ben iyi olacağını düşünüyorum bunun performansını. Muhtemelen parkuru bitirecektir arkadaşlar tahminime göre. Ama yine de görmemiz lazım. Her an her şey olabilir. Çünkü kasisli iniş parkurları ciddi anlamda zor bir parkur arkadaşlar. Herkesin bitiremeyeceği bir parkur. Şu an mesela birazcık sol tarafa çok yanaştı diyeceğim. Güzel. Dikkat, dikkat. Oy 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 yapma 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 yapma.
Yapma bunu be. Abi yapma bunu ya. Boxer çok iyi gidiyordu. Hiç beklemediğim bir performanstı gerçekten. Peugeot Boxer'dan ben kesinlikle galibiyet bekliyordum. Superman de atladı bu arada. Oy, fena çakıldı. Yalnız gerçekten panel vanlar için bu diskalifiye kötü oldu. Çünkü BMC Fatih eğer kasistin işte başarıya ulaşırsa beraberliği yakalayacak. Gerçekten bu panelvanlar için kötü olabilir. Superman durumları bayağı karıştırdın dostum. Bitirmen lazımdı. Ama maalesef diskalifiye geldi arkadaşlar. Şu an Recep abi belki de günün en stresli performansını gösterecek. Abi BMC Fatih olayı belirleyecek olan kamyonumuz. Eğer bitiremezse zaten yenilecek kamyonlar. Ama eğer parkurda başarıya ulaşırsa beraberlik şansı var. O da kaybetmemesi demektir. Ama bakalım göreceğiz. Recep abiyi merak ediyorum. BMC Fatih ile şu an için devam ediyor. Abi kamyonların buraları bitirmesi gerçekten çok zor. Oy yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Abi yan gitme. Arabayı toparlaması lazım. Kamyonu toparlaması lazım. Diskalifiye geliyor. Hazır olun arkadaşlar. Diskalifiye geliyor. Diskalifiye geliyor muhtemelen. Geliyor mu? Ve geldi. Yapma be Recep abi. İyi gidiyordu aslında ya. Gerçekten güzel gidiyordu. Mükemmel bir performans olacak gibi gözüküyordu. İlk bölgeyi neredeyse bitirmek üzereydi. Ama maalesef maalesef BMC Fatih ve Recep abinin performansı kasisli iniş parkurunda başarısız oldu arkadaşlar. Ve son arabamız ve son kahramanımız Baldi'yi izleyeceğiz. Iveco Daily kullanacak süper panelvanlardan bir tanesi. Bugün panelvanlar kamyonlara göre daha iyi demiştik değil mi? 2-1 öndeydi. Son performansla ya 2-1 kalır ya da Iveco Daily bitirirse Baldi ile durumu 3-1'e getirebilir arkadaşlar. Siz favori arabanızı tabii ki sıkı takipçilerim çoktan yazdı. Kanala zaten aboneler onlar, olmayanlar da bence şu an bir abone olursa kahramanlarımızı ve bana destek olmak için harika olabilir. Iveco son anda kurtardı. Son anda kurtardı ve tabii ki like'ları göndermeyi unutmayın. Kahramanlar ne kadar çok like alırsa o kadar iyi performans gösteriyorlar, bunu biliyorsunuz. Ama like'lar gelmiyor arkadaşlar. Daha çok gönderin. Daha çok. Uy yavaş. Orada tamponu bıraktık. Muhtemelen Iveco Daily parkuru bitirecek gibi gözüküyor. Ön tampon kopmuş. Ve başarı geldi. Abi belliydi ya. Gerçekten belliydi. Ben Iveco Daily'nin bitirme ihtimalinin çok yüksek olduğunu zaten biliyordum. Ve de öyle oldu. Helal olsun demekten başka bir şey bize düşmez. Gerçekten çok güzel performanslar izledik bugün. Özellikle ben panelvanlardan da çok Isuzu NPR'yi tebrik etmek istiyorum. Kahramanımız tabii ki Thor bugünün gerçekten en iyilerinden bir tanesiydi. Ama sonuca baktığımız zaman 3 panelvana karşılık bir kamyon bugün parkuru bitirdi ve panelvanlar bugün kamyonlara karşı Galip geldi arkadaşlar. Siz favorilerinizi yazmayı unutmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? En sevilen parkurlarımızdan uçağa atlama parkurundayız arkadaşlar. Çok güzel bir parkur, çok eğlenceli, yollarda rüzgar gülleri var. Bayağı sıkıntılı bir parkur ama uçağa atlamak gerçekten çok eğlenceli. Bugün arabalarımıza bir bakalım isterseniz. Şöyle görüyorsunuz. Çok güzel arabalarımız var bugün. Süper sevilen arabalarımız bugün bizlerle. Tamamı ülkemizde çok sevilen arabalar. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Bunlarla bugün çok güzel performanslar göstereceğimizi düşünüyorum kahramanlarımızda. İsterseniz arabalara bir yakından bakalım mı arkadaşlar? Burada Tofaş Şahin var. Kaptan kullanacak bu arabayı, basık ve modifiyeli bir Tofaş diyebilirim. Yanında Chery Tiggo 8 Pro'yu görüyorsunuz. Son zamanların en sevilen, en çok satılan arabalarından bir tanesi. Batman kullanacak bu güzel arabayı. Burada Honda Civic var. Civic'te görüyorsunuz. Güzel gözüküyor. Performansı iyi olacağını düşünüyorum. Burada BMW 320D'yi görüyorsunuz. Yine çok pahalı ve çok sevilen arabalardan bir tanesi. Burada Peugeot 106 var. Gerçekten güzel gözüküyor Peugeot 106'da. Minik bir otoban faresi deniyor biliyorsunuz. Burada Volkswagen Golf'ü görüyorsunuz arkadaşlar. Yine çok seviliyor. Hyundai Accent Era var. Burada da Fiat Doblo bizlerle. Arabalar gerçekten çok güzel. Tamamı çok seviliyor. Önce Örümcek başlasın, onu bir izleyelim. Daha sonra diğer kahramanlarımızı izlemeye başlayacağız arkadaşlar. Önce Doblo'nun performansına bir bakalım. Araba gerçekten güzel. Çok sevilen ticarilerden bir tanesi. Hafif ticari biliyorsunuz. Ve aynı zamanda bu normal otomobil olarak zaten bu hafif ticari ama arkada koltuk olduğu için otomobil oluyor. Hadi bakalım. Önce rüzgar güllerine dikkat etmek lazım. Çünkü rüzgar gülü size vurduğu zaman muhtemelen diskalifiye oluyorsunuz arkadaşlar. Yani uçağa bile atlayamayacaksınız. Bu gerçekten çok sıkıntı. Haydi bakalım. Dikkatli bir şekilde. Buradan da geçti. Güzel. Devam, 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 devam. İyi bir performans gelmesi gerekiyor. Buradan da geçti. Rüzgar güllerini geçtiyseniz biraz rahatlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü rüzgar gülleri vurursa sizi aşağı uçuyorsunuz ve direkt diskalifiye olduğunuz için hiç başka uçma şansınız kalmıyor. Ama örümceğin performansı şu an için en azından rüzgar gülleri uçurmadı aşağı ve devam ediyor arkadaşlar. Haydi bakalım. Haydi bakalım göreceğiz. Abi parkur efsane. Uçağımız bizi bekliyor. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Umarım iyi bir uçuş gelir. İyi bir performans gelir. Ve uçağa atlamada başlar ama bu hızda çok zor be. Abi 150 ile giden bir araba uçağa atlayamaz ki. Örümcek biraz bas gaza. Bas. Bas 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 bas. Oho bu ne abi?
150 ile falan giden bir arabanın uçağa atlama şansı yok arkadaşlar. Yani atlayamazsınız ki. Çok yavaş kalıyor çünkü. Zaten örümceğin de performansı gördünüz. Baya baya yavaş kaldı arkadaşlar. Yani ne diyebilirim ki? Maalesef ilk performans başarısız oldu ve diskalifiye geldi. Şimdi bakalım Golf'ün performansı nasıl olacak? Volkswagen Golf çok güzel arabalardan bir tanesi. Yine ülkemizde çok seviliyor biliyorsunuz. Baldi kullanacak. Baldi her zaman iyi bir performans göstereceğini düşünüyorum Baldi'nin. Umarım iyi bir performans gelir ve Baldi bugün güzel bir şekilde başarı gösterir arkadaşlar. Rüzgar güllerine dikkat dostum. Dikkat et. Abi rüzgar gülü en önemlisi. Buradan da geçemedi. Baldi. Abi rüzgar gülü diyorum ya. Abi o rüzgar güllerini süs diye koymadık oraya. Onlar sizi engelliyor. Uçağa atlamanızı geciktiriyor veya da tamamen iptal ediyor bu şekilde. Rüzgar güllerine çok dikkat edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Maalesef ama maalesef bir diskalifiye daha geldi arkadaşlar. Şimdi sırada yine çok güzel arabalardan bir tanesi BMW 320D'yi görüyorsunuz. Bakalım performans nasıl olacak? Süpermen'in performansı çok önemli. Ben başarılı olacağını düşünüyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani bence bitirebilir. Ama bitiremez mi? Nasıl olur? <laughs> Orasına bakacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Göreceğiz. Dikkatli bir şekilde buradan geçti. Sola doğru dönüş geldi. Devam ediyor. İyi bir performans gelmesi lazım. Dikkat dikkat dikkat. Buradan da geçti. Abi çok iyi be. Gerçekten güzel gidiyor arkadaşlar. Yani performans şimdilik gayet başarılı. Ama devamında nasıl olur onu bilmiyorum. Ona bakacağız. Ona bakacağız. Ona bakacağız. Şu an için dönüşü gayet güzel tamamladı. Devam ediyor. Çok kontrollü ve dikkatli gitmesi lazım BMW 320D'nin. Umarım performansı güzel olur. Uçuştan sonra da şöyle güzel bir performans. Uç artık. Oho abi, BMW bile uçamadıysa bu iş gerçekten sıkıntı da demektir. Yani gerçekten BMW bile uçamadıysa diğerlerinin çok uçmasını beklemiyorum. Yani şu ana kadar uçağa atlama parkurunda maalesef tek bir başarı dahi göremedik arkadaşlar. Tüm arabalar, hepsi, tüm kahramanlar diskalifiye oldu arkadaşlar. Şimdi isterseniz sıradaki kahramanımız Kaptan'la devam edelim. Siz de kahramanlarımızı desteklemek için like'ları gönderin ki kahramanlardan başarı gelsin arkadaşlar. Gönderin like'ları. Bitiremiyorlar. Moraller bozuk kahramanlarımızda. Şimdi Tofaş Şahin buradan geçti. Dikkatli bir şekilde rüzgar güllerine dikkat etmeniz lazım. Burayı da geçti. Güzel. Burayı da geçti. Güzel. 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 Güzel.
Abi aman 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 aman, ufak bir dokundurma oldu ama şaşırdım. Normalde rüzgar gülü vurduğu zaman kesin uçuruyor sizi. Ama kaptan gerçekten şanslıydı. Neredeyse bak, neredeyse aşağı uçacakken çok az bir hasar verdi arabaya. Çok az bir şekilde geriye ittirdi ama kurtuldu. Hadi bakalım devam. Abi Tofaş Şahin gerçekten güzel gözüküyor. Hızına bakarsak yani sanki uçağa atlayabilecek arabalardan gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani durum onu gösteriyor. Umarım öyle olur. Bakalım göreceğiz tabii ki. Şu ana kadar performans fena gözükmüyor. 224 ile giden bir Tofaş düşünebiliyor musunuz? Hızlancılardan geçti. 200 ile bir uçuş geldi. Yapma be. Çok yaklaşmıştı arkadaşlar. Aşırı yaklaşmıştı. Maalesef, maalesef yine diskalifiye geldi arkadaşlar. Demek ki 200 ile uçmak bile yetmiyor. Muhtemelen 220, 230 falan uçarsanız uçağa atlama şansınız fazlasıyla yüksek olacaktır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Maalesef yine olmadı ve sırada araba çok güzel. Ya performansı kesin iyi olacak. Ona eminim. Demir Adam zaten çok iyi kullanıyor. Ama işte parkur o kadar zor ki arkadaşlar. Bitirmesi gerçekten çok tehlikeli. Bitirmesi inanılmaz derecede zor olan bir uçağa atlama parkurundayız. Bakalım Demir Adam'ın performansı nasıl olacak? Arabalarımız azaldı artık. Yavaş yavaş sona geliyoruz. Yani bir şekilde birinin bitirmesi lazım. Ama hiç kimse bitiremiyor. Çünkü başarısız oluyorlar. Bir tanesi çok hızlı, biri rüzgar gülüne çarpıyor, aşağı düşüyor falan. Gerçekten tehlikeli ve zorlu bir uçağa atlama parkurundayız. Buraya geçti. Güzel. Devam, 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 devam. Hızlı, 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 hızlı. Olacak gibi ya. Bir şeyler olur gibi ama bakalım. Yani çok da emin değilim ama hızına bakarsanız fazlasıyla hızlı gözüken ve giden bir araba arkadaşlar. Şu an için 180, 190, 200'ü geçti, 220, 230, 240'ı geçemiyor ama şimdi bir uçuş. Hadi bakalım. Yapma bunu. <laughs> Abi araba o kadar hızlı gitti ki uçağa atlamayı geçin uçağın tepesine çıktı. Ya birine diyoruz yavaş gidiyor, biri çok hızlı gidiyor. Bir orta yolu bulamadık arkadaşlar. Maalesef inanılmaz güzel bir performansı olmasına rağmen Honda Civic'te bugün maalesef diyorum çünkü çok iyi uçtu ama birazcık fazla uçtu ve diskalifiye oldu. Şimdi bakalım Peugeot 106 neler yapacak. Minicik bir araba gördüğünüz gibi, bir otoban faresi, küçücük bir araç. Bakalım performansı nasılmış göreceğiz arkadaşlar. Önce rüzgar güllerinden kurtulması, ardından da bir uçağa atlayışla başarıya ulaşması lazım. Şu an için iyi gidiyor. Hadi bakalım.
Buradan da geçti. Gayet güzel. Son bir rüzgar gülümüz var arkadaşlar. Bu rüzgar gülü en son. Buradan kurtulursan artık uçağa atlama ihtimalin var demektir. Ama buraları geçemezsen maalesef uçağa bile gidemiyorsunuz ve diskalifiye oluyorsunuz arkadaşlar. Şu an Peugeot 106'yı izliyoruz. Yavaş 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 yavaş. Aman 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 aman, dikkat. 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 Çok kontrollü ve dikkatli gitmesi lazım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Güzel bir hızlanma. Ardından da güzel bir uçuşla bence bir başarı gelir gibi geliyor bana. 200, 202, 203'te falan uçtu. Birazcık daha be. Abi 200'de Tofaş uçmuştu. Aynı yere kadar uçabildi. 203'le falan Peugeot 106, o da aynı yere kadar. 200 yetmiyor arkadaşlar. Buraya uçmak için muhtemelen dediğim gibi 220, 230'la falan uçmanız lazım. Bakalım Batman uçabilecek mi? Şimdi sıra Chery Tiggo 8 Pro'da. Son bir arabamız daha kalıyor. O da Hyundai Accent. Onu da izleyeceğiz. Daha sonra sonuçlara bakacağız arkadaşlar. Chery Tiggo 8. Bakalım performansı nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Buradan geçti. Dikkat. Dikkat. Yavaş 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 yavaş. Güzel abi. Bu Chery son yılların en satılan arabalarından, SUV'lerinden diyemedim ki bir diskalifiye daha geldi arkadaşlar. Gerçekten çok erken diskalifiyeler var. Onun da sebebi rüzgar gülleri arkadaşlar. Rüzgar gülleri ciddi anlamda problem yaratıyor kahramanlarımıza ve arabalara. Chery Tiggo 8 Pro ve Batman'in de performansı maalesef bugün başarısız arkadaşlar. Şimdi son arabamız ve son kahramanımız Recep abi izleyeceğiz. Hyundai Accent'i kullanacak. Hyundai Accent'in performansı ya bence iyi olur diyemeyeceğim. Çünkü BMW bitiremedi, Chery bitiremedi, hızlı arabalar var aralarında. Bunlar bile uçamadıysa yani Hyundai Accent çok başarılı olma ihtimali görmüyorum. Yani çok hızlı gidemez. Yani 220-230'la uçabileceğini sanmıyorum ama Recep abine de belli olmaz. Bir şeyler yapabilir arkadaşlar. O yüzden siz her zaman beğenileri, like'ları göndermeyi unutmayın. Destek için kahramanlarımıza moral olsun. Hadi bakalım. Güzel. Devam. Hadi bakalım. Rüzgar güllerini geçtik. En önemli ana geliyoruz. Uçağa atlamaya çalışacak. Bence atlayamayacak ama yine de dediğim gibi belli olmaz arkadaşlar. Bir görelim. Belki atlar, belli mi olur? Belki de atlar. Göreceğiz. Göreceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Hızlı. Hızlı. 210 yetmez abi. 210 yetmez. 200. Oo, 190'lara bile düşmüştü son andayken ve de olmadı zaten. Ama çok yaklaştılar. Özellikle Peugeot 106, Tofaş ve Hyundai Accent çok yaklaştı.
Honda Civic de çok uçtu. Üzerine çıktı uçağın. Ama sonuca baktığımız zaman bugün maalesef tüm süper sevilen arabalarımız uçağa atlama parkurunda başarısız oldu arkadaşlar. Siz her zamanki gibi favori arabanızı yazmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.